Kıymetli makine teknisyeni takipçilerim, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda da overlock üst ve alt bıçağını nasıl değiştirebiliriz? Onu bakın, şu anda üst bıçak kırıldığı için ben buradan videoya almaya başladım. Uzun olmasın diye. Bak, kırıldığı zaman bu şekilde bir bozuk dikiş yapmış olur. Terzihanede çalışan arkadaşlar, işte evde overlock makinesi çalıştıran arkadaşlar, tekstilde çalıştıranlar. Bakın şu uzun olan alt bıçak. Üstünde de seri numaraları var. Bu Juki marka olduğu için üstündeki o seri numaraların aynısından alırsanız daha verimli olmuş olur ve uyumlu olmuş olur. Başka bıçakları alacak olursanız Pegasus, işte Brother vesaire, onlar bu makineye uyum sağlamaz. Bakın bu da şu şekilde baktığımız zaman biri alt biri üst bıçak. Şu üst bıçak, şuradaki dili görüyorsunuz. Bakın birinde dili kopmuş. Şu uzun olan dili kopmuş. O yüzden artık kesmiyor. Çok dikkatli bakılmazsa orada bir dil olup olmadığı da daha önceden dikkat edilmediyse evde tek overlock çalıştırırsanız orada bir şey olup olmadığını bile fark edilmeyebilir. Şimdi o koptuğundan dolayı biz de yenisiyle değiştireceğiz. Değiştirmişken hem alt hem üst bıçağı değiştireceğiz arkadaşlar. Şöyle bıçağa bakın, yünü var. Yününü şu şekilde tutarsanız zaten tam yerine oturtmuş olursunuz. Yuvası var. Burada yuvasına tam yerleştiriyoruz. Yuvasına oturtup yukarı doğru kaldırırken tam dişli ve plakayla sıfır gelecek şekilde üst kısmını o şekilde ayarlıyoruz. Çok yukarıda olursa kumaşta kesim yaparken dalgalanmalar olur vesaire. Yani randıman alamazsınız. Onu dediğim gibi dişli ve plakayla aynı hizada olması lazım. Bakın şu parmağınızı şöyle üstüne koyduğunuz zaman veyahut da bir karton parçası vesaire orayla düz olduğundan emin olun. Onu alt bıçağı o şekilde taktıktan sonra bakın özellikle tekrar söyleyeyim, o noktaya çok dikkat edelim alt bıçağını. Şöyle aydınlatmaya çalışalım. Biraz karanlıkta kaldığı için şu üst bıçağın ayarı, onu ileri geri itiyoruz. Bu da uzun süredir açılmadığı için bakın takılıyor, hatta yerinde oynamıyor. Normalde oraya demek ki overlock'ta keten işler falan kestiğimiz için orası da takılmış biraz. Neyse, şimdilik hemen kısa şekilde anlatmaya çalışalım. Videoyu fazla uzatmayalım. Şu şekilde bunun da yünü var. Şu dil makinenin teknesine doğru, yani tekne kısmına doğru kalacak şekilde yerleştiriyoruz. Bıçağın çünkü yünü var. Onun da kesmesi için. O dil sizin tarafta değil de karşı tarafta olması lazım. Hani ona göre ayarlayıp da taktığınız zaman şurayı da sıkıştıralım. Sonradan Kayabilir o tarafa. Düzenli bir kesim yapmaz çünkü. Bu şu an yapmaya çalıştığım şey bıçağın üst ayarı arkadaşlar. Bıçağı yanaştırıp uzaklaştırma. Bununla ilgili videolarımız da var. Bıçak ayarıyla ilgili, overlock bıçak ayarlarıyla ilgili ve başka ayarlarla ilgili de daha önceki videolarımızda var. Şu an yaklaşık 210'u geçik videomuz var. Onları hepsini videolar bölümünden izleyebilirsiniz. Şu vidayı tam olarak şu taraftan gösterelim. Sizin de görmeniz açısından. Şöyle bakın, vida yuvası biraz boşluk var. Yukarı aşağı kaydırabilirsiniz onu. Onun da ayarı var. Onu da şöyle vidayı bir hafif bir gevşek şekilde sıkıştıralım. Tam sıkıştırmayalım vidayı. Bıçağı ayarlamamız için çünkü. Bıçağı en üst noktaya getirdiğimiz zaman dil üst tarafta kalmasın arkadaşlar. Dil alttaki bıçaktan kurtulmaması gerekiyor. Alttaki bıçağın üstüne çıkmaması gerekiyor. Bıçağı en üst seviyeye getirelim. En yukarıdayken şu uzun dil, hani kopmuş dediğimiz dil alttaki bıçağın, alt bıçağın yanından yukarı kurtulmamış olacak. Yaklaşık olarak bir 3 milim falan o bıçağı yanında olsun. Bu şekilde bıçağın kesim işlemi olmuş olur. Şöyle yakından da gösterelim. Şu şekilde bakın, bıçak en üst kısımdayken bıçak pozisyonu bu şekilde olacak. Telefon kamerası olduğu için tam net görüntü de alamıyoruz. Biraz da ortam ışıkları yetersiz olduğundan dolayı. O yüzden şöyle iyice sıkalım vidalarımızı. 7 numaralı anahtardı zaten. Şöyle bir deneyelim.
Ya öyle ya, benim telefonum da son zamanlar öyle oldu. Son bir
Şöyle zaten ayağı vesaire onu biliyorsunuz. İlk başta bir denerken muhakkak aklınızda bulunsun. Şuradaki bıçağın kesip kesmediğinden emin olmak için bıçağı oraya birbirine yanaşması lazım ki kesim işlemi yapsın. Şu anda alt bıçağı da gerdirdim. Oraya doğru yanaştırdım, yani üst bıçağa doğru yanaştırdım. Ve şimdi önce elle çeviriyoruz her zaman arkadaşlar. Makinaları tamir ettikten sonra elle bir iki tur çeviriyoruz. Ondan sonra dikime başlıyoruz. Bu şekilde alt ve üst bıçağımızı değiştirmiş olduk. Şöyle baktığımız zaman ayarı düzgünlüğü zaten buradan da belli oluyor. Daha da biraz daha ince ayar yapmam lazım. Çünkü tam o püskülleri de komple kesmesi gerekiyor. Çok sıkıştırmadım bıçağı yakmasın diye. Çok fazla sıkıştırırsak bıçağı yakar. Bu şekilde en son haliyle arkadaşlar bakın ayarı, bıçağı bu şekilde ayarladığınız zaman alt üst bıçağı bu şekilde değiştirmiş oluyoruz.
Değerli arkadaşlar, kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarsanız bundan sonraki videolardan da haberdar olmuş olursunuz. Ana sayfamızda videolar bölümüne girdiğiniz zaman bütün videoları oradan alt alta görürsünüz. İşinize yarayan videoları izleyip siz de kendi tamirlerinizi kendiniz yapabilirsiniz. Herkese kolay gelsin. Teşekkür ediyorum. Hayırlı işler diliyorum.